Sağ ol canım. Kamera hazır. Selamlar YouTube, ben Serhat. CapCut eğitim videomuzun yeni bir bölümüne hoş geldin. Bugünkü konumuz videoda maskeleme işlemi nasıl yapılır, nedir, ne değildir, bunlardan konuşacağız. Ama tabii ki önce bir abonelik, bir like, beğeni, yorum rica ediyorum. Yorumlarda sorularınızı mutlaka bekliyorum. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Çaylar, kahveler alındıysa hazırsanız bir zahmet yaklaşın, başlıyorum derse. Videonun giriş kısmında gördüğünüz klon efekti de maske ile yapılıyor ve maskenin önemini aslında biraz anlayın istedim. O yüzden öyle bir açılış yaptım. Maskeleme işlemi video edit'in en temel taşlarından birisi diyebilirim keyframe ile beraber. Dolayısıyla bu videoda maskeleme tekniklerinin temellerini size anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir içerik olur ama bu videoyu mutlaka çok detaylı izleyin. Çünkü bu işi, ya maskelemeyi ne kadar hızlı öğrenirseniz video editleme sürecinizde o kadar hızlı gelişir. İlk önce girişte, yani klon efekti yaptığım maskeleme işlemi nasıl yapılır onu anlatayım. Evet, şimdi videolarımızı seçelim. İlk önce şu ve şu video. Bu iki video. Şimdi bir, birincisinde içeri giriyorum sodayı bırakmaya. Tam girdiğim yerden keseyim, çok uzatmayalım. Giriyorum ve sodayı bırakıyorum. İkincisinde de işte videoya hazırlanıyorum. Ana videom konuştuğum video, yani hazırlandığım video. Klonladığım videomda sodayı bıraktığım video. Sodayı bıraktığım videoyu timeline'da ana videonun üstüne aldım. Ah, kayıttaymış. Mikrofon açık, evet. Sodayı bırakıyorum ve dönüp gidiyorum. Üstteki videoya basılı haldeyken sağ üst köşeden videoya tıklıyorum. Buradan maskeye geliyorum. Maske tıklı, maske ekle diyorum. Şimdi burada hangi maske türünü seçeceğiniz video içeriğine göre değişir. Ben burada kadrajın sağ tarafında bir klon efekti eklediğim için böl maskesini seçiyorum. Bölü seçtim. Şuradaki daire imlecinden yönünü ayarlıyorum. Basılı tutuyorum, sola doğru getiriyorum. İki benin arasına ekliyorum. Bakalım şimdi. Bakın geliyorum. Sodayı bırakıyorum. Her şey şu ana kadar gayet iyi ama şu ortada bir çizgi var. Işık ortamı her şey aynı olmasına rağmen bu fark olabiliyor. Peki bu farkı nasıl kaybedeceğiz? Videomuzun üstüne tıklıyken bakın sol tarafta bir ok işareti görüyoruz maskeleme imlecimizin üzerinde. Bu yumuşatma seçeneği. Buna basılı tutup biraz çektiğinizde videonun o keskin geçişini biraz yumuşatır. Şimdi bir daha izleyelim. Bakın şu an biraz daha iyi, biraz daha yumuşatabiliriz. Şöyle açalım. Evet. Şu an çok daha iyi oldu mesela. Tabii ben burada sağımdaki o arka plan için kullandığım ışığı hesap etmediğim için gölgemin yarısı gözükmüyor.
Bu tarz detaylar önemli. Bunu da görmüş oldunuz. Yani ışık açınız önemli. Böyle klon efekti yapacağınız zaman arka planda böyle teknik aksaklıklar olabilir. Ama işin temel mantığını görün istedim. Bu tarzda iki tane, üç tane, beş tane kadrajınıza ne kadar sığdırabilecekseniz o kadar kişiyi ekleyip klon efekti yapabilirsiniz. Klon efekti ile ilgili ileride isterseniz ayrı bir videoda yaparız. Böyle efektli mefekli, janjanlı bir şey. Diğer maske çeşitlerini de göstereyim hazır gelmişken. Mesela burada bakın film şeridi, çember, dikdörtgen. Mesela dikdörtgeni seçtiğimizde bakın görüyor musunuz? Şöyle yapalım. Mesela sadece eğer buradaysa efektimizin olduğu yer, bakın şöyle biraz daha genişleteyim. Evet, geldim. Bu sefer de kare olduğu için kare olarak çizgiler gözüküyor. Hemen şuradan yumuşatma efektimizi yapalım. Hangisi işinize yarıyorsa efektlerde, bakın burada metin falan da var. Kalp, yıldız eklerseniz. Evet, şimdi de aslında şu an beni izlediğiniz videoda beni sağ alt, sizin sağınız evet sağ alt köşede görüyorsunuz. Bu da bir maskeleme işlemi. Eğitim videolarında ya da bir ürün tanıtımında falan çok kullanılıyor. Bunu nasıl yaparsınız? Şimdi bir de ona geçelim. Evet, burada iki tane videom var. Birincisi gene bir şeyler anlatıyorum bıdı bıdı. İkincisi de bakın CapCut eğitim videosunun gene bir kısmı sanırım bu. Burada CapCut panelinin görseli var. Şimdi biz kendi görselimizi CapCut eğitiminde sağ alt köşeye ekleyeceğiz. Ana videomuz CapCut eğitim videosu olacak. Kendimizin olduğu video üstte olacak. Kendi videomuzun üstüne tıklıyken maskeye tıklıyoruz. Maske ekle diyoruz. Bakın burada dikdörtgen seçiliymiş. Şu an bende olduğu gibi. Kadrajda ne kadar gözükmek istiyorsak o kadar büyütüyoruz. Burada yumuşatma efekti yapmanıza gerek yok. Net olması yeterli burada. Sol üst köşede bakın bir imleç var. Buna basılı tutup çektiğinizde köşeleri oval hale getiriyor. Daha sonra sağ tarafta maskeye değil temele tıklıyoruz. Oynatıcıda videomuzun üstünde basılı tutup nereye konumlandırmak istiyorsak oraya konumlandırıyoruz. Daha sonra videonun köşesindeki bu yuvarlak kısma basılı tutup büyüklüğünü, ölçeğini ayarlayıp konumlandırabiliyoruz. Bu kadar. Bakın şu an eğitim videosu hazır. Gayet pratik. Bu tarz eğitim videolarında bu arada şunu da belirteyim. Bakın şimdi konumumuzu belirledik ki eğer sürekli aynı konumda kalsın istiyorsanız video temel ayarlarında bakın burada yükseklik ve yatay X, Y olarak konum bilgileriniz yazıyor. Burada bu rakamları kaydederek bu rakamlar üzerinden sürekli aynı konumda, aynı büyüklükte maskenizi oluşturabilirsiniz. Maskeye tıkladığımızda da aynı konum, bakın boyut, konum, yükseklik vesaire, işte döndürme derseniz mesela maskeyi isterseniz böyle dikey de yapabilirsiniz. Size kalmış. Ama buradan konumlarını da ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir başka maske efektimize geçelim. Şimdi burada bir gökdelen videomuz var. Tek bir videomuz var ve bu tek videoya bir maske işlemi yapacağız. Nasıl bir maske işlemi yapacağız? Sosyal medyada şunu çok görmüşsünüzdür. İşte color grade, yani renklendirme videoları. İşte videonun ham hali, ondan sonra ortadan bir çizgi geçer ve renklendirilmiş hali olarak görürsünüz. Şu an gördüğün gibi.
Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi öncelikle bu videomuzun ham hali. Bu videoya sağ tıklıyoruz. Kopya diyoruz. Boşluğa gelip yapıştır diyoruz. Aynı videoyu ikinci kez oluşturdu bakın. Şimdi ikinci videomuza bir renk yapalım. Şöyle ayarlara gelelim. Manuel olarak hızlıca bir renk yapalım. Ne yapalım? Kontrastı arttıralım. Pozlamayı kısalım şöyle biraz. Aydınlatmayı arttırayım. Keskinlik, netlik verelim. Doygunluğu biraz arttırayım. Sarımtırak bir görüntü olsun ki diğer videodan ayırabilelim. Tamam, bu gayet iyi. Şimdi şu birinci videomuz, şu ikinci videomuzun görseli. Renk oluşturduğumuz videoyu basılı tutup ilk videomuzun üstüne atıyoruz. Daha sonra bu videodayken videoya geliyoruz. Sağ üst köşeden maskeye geliyoruz. Maske ekle diyoruz. Ve burada en çok kullanılan böl seçeneği. Şöyle dikey hale getireyim bunu. Bakın görüyor musunuz? Şu an zaten aslında oluşturmuşuz bunu. Şimdi burada kritik bir nokta var. Biz bu videoda şu geçişi yapabilmek için keyframe atacağız. Keyframe, keyframe nasıl derseniz. Videonun en başına geliyoruz. Burada bakın maske ayarları kısmında sağda küçük küçük noktalar göreceksiniz. Bu küçük noktanın üstüne geldiğinizde temel çerçeve yani keyframe atıyorsunuz. Burada konum, döndürme ya da yumuşatma efektlerine de ayrı ayrı atabilirsiniz ya da hepsine en üsttekine tıklayıp hepsine de atabilirsiniz. Timeline'daki imlecimi videonun sonuna getiriyorum. Daha sonra buradan maskemi tutuyorum. Şöyle videonun sonuna getiriyorum. Bakın keyframe otomatik attı zaten. Şimdi bakalım, izleyelim nasıl olmuş. Yani buna isterseniz şöyle hafif bir yumuşatma efekti vererek biraz daha yumuşak bir geçişle de yapabilirsiniz. Onun dışında efektler videosunda göstermiştim. Burada tekrar göstereyim. Üstten efektlere tıklıyoruz. Buradan videomuza bir efekt atacağız mesela. Diyelim ki mesela mesela mesela. Şöyle bir V H S efektimiz var. Bakın bu efekt V H S kayıt yapan bir kamera efekti. Bunu şöyle yapabiliriz. Efekte tıklıyken maskeye geliyoruz, tıklıyoruz, maske ekle diyoruz. Gene böyle gelelim. Bakın aynı şekilde tekrar yapalım mesela. Keyframe'imizi attık. Efekte atıyoruz, videoya değil. Efektin sonuna geldik. Basılı tuttuk. Efekti sonuna kadar çektik. Efektimizi attı. Video kurguladıkça maske kullanmayı da rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Bu işte önemli olan özellikle klon efektlerinde nerede duracağınızı planlama yapmanız önemli. Yani videonun başını gördüğünüz üzere ben şu taraftaki kısmı kullanmak istediğim için burada sabit kaldım. Yani şuralara şuralara oynamadım ki görüntü karışmasın diye. Burada sabit kaldım ve geldim buradan sodayı bıraktım. Güzel bir geçiş efekti oldu. Temel olarak öğrenmiş oldunuz. Umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Sosyal medya hesaplarında beni takip etmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.